20 yıldır, 25 yıldır aynı arkadaşlarımız memleketi yönetmelerine rağmen gerçek anlamda yatırımı hak eden yerlere, Ilıca gibi, Tekir gibi yerlere bu yatırımlar gelmediği gibi bazı temel kurumlar da elinizden alındı. Bunlardan biri de zannedersem şimdi PTT. Takip ettiğim kadarıyla özellikle emeklilerimiz, yani sizler, yaşlılarımız maaşla ilgili, maaşlarını çekmekle ilgili ciddi bir sıkıntı yaşıyorsunuz şu an. Ve PTT'nin burada gitmesi sizin ciddi anlamda elinizi ayağınızı bağladı diyebiliyorum. Yanlış mı biliyorum? Bilmiyorum.
Yok, şimdi ben Maraş'tan ayrılıp çekmeden geliyorum.
Ha.
En az 20 kağıt harcadım. En az.
Yani bir maaşı çekmek için Maraş'a gitmeniz gerekiyor. Zaten emekli maaşları da çok fazla. Harca harca bitmiyor. Biteceği yok. Şimdi bu konuyla ilgili, konu bizim gündemimizde. Meclis açılır açılmaz tekrar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sayın Milletvekili Tekir'in bu sorununu dile getirecek. İkincisi, Sayın Validen randevu talep ettim. Ben ziyaret edeceğim. Bu konuyla ilgili Sayın Vali ile de görüşüp, ilgili makamlarla görüşüp bu konuya bir çözüm arayacağız. Yani burada vatandaşın mağduriyetinin giderilmesi lazım. Devletin asli görevi, hepiniz vergi veriyorsunuz. Nedir? Hizmet almak. Verdiğiniz vergilerin karşılığında. En basit bir şey ya. Yani en basit, çok basit olan bunu da eğer devlet çözemeyecekse neyi çözecek? Ilıca'da çocukları okuldan almışlar. 2 kilometre ötede başka bir okula göndermişler. Yarın bir gün şimdi hava iyi, çocuklar gidiyor geliyor. Kar yağdığında 2 kilometre o ufacık bedeniyle 25-30 kilo gelen çocuk sırtında 10 kilo çantayla 2 kilometrede karda kışta nasıl gidecek, nasıl gelecek? Sabah gidecek, öğlen eve gelecek, yemek yiyecek, öğlen geri okula gidecek, akşam bir daha eve gelecek. 4 sefer yürüyecek o yolu. Orada da ifade ettim. Eğitim gibi, sağlık gibi temel hizmetlerin mutlaka aksamadan yürümesi gerekiyor. Eğer bir devlet, şimdi bazı devlet hizmetleri vardır, kamu hizmetidir. Orada kar ve zarar gözetilmez. Halkın faydası gözetilir. Yani kamu hizmetlerinde eğer ya devlet ticarethane mi ya? Karı gözetecek. Öyle bir şey yok. Ben vergi veriyorum, vergi. Dünyanın en pahalı cep telefonunu görüşmesini siz yapıyorsunuz. Dünyanın en pahalı mazotunu siz kullanıyorsunuz. Mazotun Rafineriden çıkış fiyatı 2.75, 6 liraya mazot alıyoruz biz, 6 liraya. Bunun hepsi vergi. Biz bu vergiyi niye veriyoruz? Biz bu vergiyi kamudan böyle hizmetler alabilmek için, güvenlik hizmeti, eğitim hizmeti, sağlık hizmeti, bunları alabilmek için bu vergileri veriyoruz. Şimdi sen halkın parasını çarçur et, halkın biriktirdiği malları, mülkleri sat. Ondan sonra da devlette para kalmadı, okul yapacak para yok, postane açacak para yok. Kardeşim para yoksa, yönetemiyorsa gelirsin dersin ki arkadaş ben bu işi yapamıyorum, bu işi bırakıyorum. Buyurun yapacak olan gelsin. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Bey geldi, sizden oy istedi mi?
Gerek yok istemesi.
Heh. Halk da oy verdi. Belediye başkanı seçildi. Kendisi AK Parti'nin içinde Belediyeler Birliği'nde genel sekreterlik yapıp bu işin içinden gelen adam size de gelip söylemedi mi ben bu işin kitabını yazdım, en iyi belediyeciliği ben bilirim diye söyledi. Ha. Şimdi çıkmış Maraş Belediyesi borç batağında, ben hizmet yapamayacağım, ben iş yapamayacağım. Ya sevgili Hayrettin Güngör, sen eğer bu borçtan haberim yok diyorsan doğruyu söylemiyorsun. Senin bu borçtan haberin vardı. Peki yapamayacaktın. Niye talip oldun kardeşim? Diyeydin ki arkadaş böyle bir borç var, ben bunu giremem, ben bu işi yapamam. Bir kenara çekileydin, yapacak olan birisi gelecek ve o yapacaktı, o yapardı. Şimdi her şey bir bahanenin arkasına sığınılarak halkın talepleri kulak arkası edilmemeli. Doğru değil. Aciliyeti olan, ivediliği olan ve basit çözülebilecek bu tür sıkıntılar çözülmek zorunda. Ben bugün gazeteci arkadaşlarla o yüzden buraya geldim.